Merhaba, ben CodeHastings takımının takım kaptanı Hilal Nur Yavuz Bilge.
Merhabalar, ben de CodeHastings Grup üyesi Hatice Beyza Hoşgör.
Videomuza projeyi tanıtarak başlayalım.
Projemiz tamamen yapay zeka ile çalışacak olup trafik ışıklarıyla yüzde yüz bağlantılı olacaktır. Trafik ışıkları yayalar için yeşil yandığında levhalarımız havaya kalkacak ve araçların yayaların yolunu gasp etmesi engellenecektir. Trafik ışıkları yayalar için kırmızı yandığında ise aynı şekilde levhalarımız kapanacak ve bu şekilde de yayaların araç yolunu gasp etmesi engellenecektir.
Yaşlı insanlar ve yürüme zorluğu çeken insanlar karşıdan karşıya geçerken yanlarında birisi olmadan zorlukla karşıdan karşıya geçmektedirler. Ve yayalar yaya geçitlerinden geçerken araçların çok hızlı olması sonucu birçok kazada hayatını kaybetmiştir.
Projemiz bütün yayalar için faydalıdır. Diğer insanlara engel oluşturmayacak, ayrıca yaşlıların ise oraya tutunarak geçmesini, karşıdan karşıya daha rahat geçmesini sağlayacaktır.
Ayrıca yaptığımız araştırmalarda kendi projemize benzer birçok proje olduğunu gördük. Fakat hiçbiri bizim projemiz kadar kullanışlı değil.
Teşekkürler.